Selamlar. Nasılsınız? Siz beni görmüyorsunuz ama ben sizi görebiliyorum. Keyfin yerinde mi? Nasıl gidiyor? Kötü mü gidiyor? Sıkıntı yok. O zaman bunu düzeltmek için hemen bir şeyler yapalım. Gelin size bir video izleteyim şu an. <laughs> İzleteyim ne? İzleyin yani. Video göstereyim. Alın. Size hemen bir gündem maddesi. WWE discovers an additional $5 million in payments made by Vince McMahon. Aa, bu hiç garip gelmedi size galiba, değil mi? Çünkü son zamanlarda o kadar çok duyduk ki Vince McMahon uçkuru yüzünden bilmem ne oldu, bilmem ne oldu. En sonunda emekli olmak zorunda kaldı falan filan gibi bir sürü şey var biliyorsunuz ki. Al, al. Gidelim mi aşağı ufaktan? Bakın şimdi. Robert Lentini, kendisi Sportskeeda'da yazan biri ki bu şu an bütün güreş haber sitelerinde falan hepsinde zaten yer alan bir haber. Vince McMahon bildiğiniz üzere bir süre önce şöyle bir şey olmuştu. İşte birisiyle beraber olmuş da bilmem ne olmuş da WWE çalışanı biri, tabii ki güreşçiden falan bahsetmiyorum. Belki de daha da önceleri güreşçilerle de bir şey olmuş olabilir, bilemiyoruz. Sonra bol bol böyle para saçmış. Demiş ki al bu parayı al da beraber olduğumuzu kimseye söyleme falan gibi bir sürü olay olmuş ki bunu zaten bilen bir sürü de kişi varmış. Bunu aynı ne gibi düşünüyorum biliyor musunuz? Şu Twitch'te bir sürü olay dönüyordu ya böyle hani bit muhabbeti falan, herkes dolandırıcılık yapıyormuş zaten. Ki dolandırıcılık değil bu Vince'inki. Aynı kefeye koymayın. Şuradan bağlayacağım. Herkes zaten bunu yapıyormuş ve herkes de bunu biliyormuş ya. Ben yemin ederim harbiden Twitch'e sonradan girdiğim için hiç bilmiyordum böyle muhabbetlerin döndüğünü. Kimse de bir şey demiyormuş ya falan filan diye. Sonra ortaya çıkınca her şey hop bütün basına çıktı tabii. Haberlere bile çıkmıştı biliyorsunuz. Vince'inki de öyle bir şey. Aslında bazı kişiler zaten biliyormuş Vince'in böyle şeyler yaptığını. Ama pek kimse sesini çıkarmıyormuş belli. Sonra bunlar ortaya çıkınca herkes birden böyle Vince zaten şöyle, Vince bilmem ne hanım var ya işte onunla da beraber olmuştu falan gibi söylemler oluyor. Sonra başka biri çıkıyor bilmem geçmişin tozlu raflarından, sayfalarından çıkan birileri geliyor böyle. İşte bana da bilmem ne yapmıştı, beni de zorla böyle yapmıştı falan gibi. Bir sürü olaylar falan filan ama bunun tabii ki sıkıntılı sonuçları oluyor. Şimdi bir kere WWE böyle bir aile şirketi gibi görülüyor ya hani böyle McMahon, tamam McMahon'ler babadan oğula geçecek falan filan. Öyle değil aslında, bu profesyonel büyük bir şirket yani. Böyle olunca da ne oluyor? Tabii başta başka kişiler oluyor. Şirketin başındaki kişi olsanız bile mesela bazı şeylere hesap vermek zorundasınız. Çünkü bu profesyonel, gayet profesyonelce işlenen büyük bir şirket. Vince McMahon'da böyle muhabbetler olmuştu. Alın bakın burada yazdığı gibi Hush Money. Yandan da Koray Spor'dan sponsorluk almışız. Çok teşekkürler. Bana lütfen bir Jordan bir şeyler yollayın artık yani. <laughs> Keşke alsaydık bu arada, Bursa firması Koray Spor. Neyse. İşte Hush Money muhabbeti, sus payı falan verdi böyle bilmem ne sun diye. Böyle böyle en sonunda da zaten neredeydi? Burada bakın emekliliğini açıkladı, gördünüz mü? Bu şekilde emekliliğini açıkladı en son, artık yeter uğraşamayacağım falan filan dedik. Ve geldik bakın nereye.
2007 ile 2009 yıllarında 5 milyon dolarlık bir nasıl diyeyim size bir çıktı daha tespit edilmiş bu soruşturmalar sürecinde ki şu an soruşturma devam ediyor bu arada. Bu uzun bir sürede devam edecek. Yani toplamda kaç oldu? 10, 14 mi 15 milyon falan da galiba üstüne de eklendi. Bu neredeyse 20 milyon falan oldu yani. Yani Vince McMahon bu süreçte uzun yıllardır işte 2006'da bir şey olmuş, 2022'de bir şeyler oldu, son dönemlerde 2007'de olmuş, 2009'da olmuş. Hepsini topladığın zaman şu an galiba bir 20 milyon dolar falan yaptı. İşte birazcık uçkuru olsun, belli birazcık libidosu yüksek bir beyefendi kendisi. Bir de Linda McMahon'la problemler. Linda da işte siyasettir, onlara atıldı bir şeyler yaptı falan böyle biliyorsunuz ki. Hepsini topladığın zaman Vince McMahon herhalde işte oh ben buraya güzel güzel hanımlar alıyorum dur bilmem ne falan onlarla beraber olayım da para vereyim. Ama bu tamamen şeydir abi. Al gülüm ver gülüm. Hani alan memnun satan memnun muhabbeti. Bunu bir bilin önce ama Vince McMahon'ın da resmi olarak evli olduğunu ama ayrı yaşadıklarını biliyoruz. Yani herhalde boşansaydı mutlaka basına yansırdı, bir şey olurdu, çıkardı yani haberler ama beraber hala hani evliler ama ayrı yaşıyorlar ve uzun yıllardır bu devam ediyormuş Linda ile beraber. Vince McMahon'ın ilişkisi böyle devam ediyormuş yani. Ne olursa olsun bu elbette hani adamın şey muhabbeti yani. Ama şöyle bir şey de var tabii ki, zorla yaptırıldı falan gibi. Onları bilemem artık neyin ne olduğunu. Öyle bir şey tabii ki bir suçtur. Bu birazcık işte al gülüm ver gülüm ama şirketten eğer çıktısını yapıyorsanız ki en güncel rakam olan 5 milyon gibi bir rakamı da işte orada da babacım bu nedir diye sorgularlar. Haberiniz olsun. Sonuç olarak Vince McMahon'ın 2007 ve 2009 yılında toplamda yine 5 milyon dolarlık bir şirketten çıktısı, nereye gittiği belli olmayan demek daha doğru olur. Nereye gittiği belli olmayan bir çıktısı daha şu an soruşturmada tespit edilmiş. Bakalım daha neler çıkacak. Bakalım nereye kadar gideceğiz ama bu böyle gittiği sürece ben Vince McMahon'ın, şimdi insanlar inanmıyor ya böyle emekli oldu falan filan diye. Bunlar ciddi şeyler baba. Hani bilmem ne oldu, bir yerde bir skandal oldu, işte yok steroiddir falan filan hepsini geçtim. Vince McMahon'ın şu an yaşı itibariyle zaten böyle şeyleri artık uzun süre kaldıracağını zannetmiyorum. Ve hali hazırda da Triple H artık yani alttan gelenlerin artık ön plana çıkması gerekiyordu. Bu da bence artık çok güzel bir bahane oldu onun için. WWE'nin iyiliği için güzel bahane oldu. Vince McMahon için de muhtemelen bunlar neyse cezaları çekecek ya da işte verecek parasını, yoluna devam edecek yani. Ne zannediyoruz ki biz şu an, değil mi? Şey olacak böyle aman Vince McMahon gidecek bitecek. Yo, adam yine hayatına devam edecek. Sadece bunların parası bedeli neyse ödeyecek, o kadar yani. Ama WWE'de şu an iyi yolda ilerliyor. Umarım daha da iyisi olur. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumları yazın bakalım. Vince McMahon sizce gerçekten 5 milyonu neye harcadı? <laughs> Öyle bir soru sormuyorum tabi. Öyle işte. Soruşturmada 5 milyonluk daha açık çıkmış ortaya, haberiniz olsun.